Arbis üyeliğimizi tamamladıktan sonra yine Google arama motoruna Bilim Olimpiyatları yazarak ilgili arama eylemini gerçekleştiriyoruz. Burada Bilim Olimpiyatları TÜBİTAK.gov.tr adresine linkine tıklayarak sayfaya giriş yapacağız. Burada hemen sağ altta 21 Şubat 2022'deki duyuruya tıklayacağız. 30. Bilim Olimpiyatları 1. aşama başvuruları başladı haberine tıklıyoruz. Habere tıkladıktan sonra ikinci sayfanın açılmasını bekleyeceğiz. Haberle ilgili sayfa açıldıktan sonra sayfanın hemen aşağılarına indiğimizde başvuru için EBİDEP TÜBİTAK.gov.tr giriş linkine tıklayarak ilgili başvuru sayfasının açılmasını sağlıyoruz. Buradan sisteme giriş yapmamız gerekiyor. Buradaki nokta biraz önce söylediğimiz bir yere not ettiğiniz e-posta, şifre ve TC kimlik numaranız bilgileriniz lazım, gerekli olabiliyor. Sisteme giriş butonuna basacağız. TC kimlik ya da pasaport numarası diyor. TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Kayıt olurken yazdığımız TC kimlik numarası. Oluşturduğumuz parolayı da yazıyoruz. Giriş butonuna basarak sayfaya giriş yapmış olacağız. Hemen burada sayfanın altında başvuruya açık programlar bölümü var. Başvuruya açık programlar yazısına tıklıyoruz. Şu an buradan bir kez daha başvuruya açık programlar bölümüne tıklayacağız. Açılan listenin en altında yer alan 2202 Bilim Olimpiyatları başlığının altındaki program detay bölümü var. Buradan başvuru bölümüne tıklıyoruz. Bir kez daha başvuru bölümüne tıklayacağız. Burada bizim yine doldurmamız gereken bazı alanlar var.
Değil mi?
Şimdi hızlı bir şekilde buradan anne baba hayatta mı? Evet seçeneklerini işaretliyoruz. Eğer şuradaki bilgilerde bir hata, eksiklik ya da boş alan varsa şurada bakın kimlik ve iletişim bilgileriniz Arbis üzerinden güncelleyiniz diyor. Arbis hesap oluşturma videosunda nereden güncelleyeceğinizi göstermiştik. Şu an bizim bilgilerimiz adrese 3 nokta yazmıştık. Türkiye, Kütahya ve merkez bilgilerimizin tamamı gelmiş. Buradan anne babanız hayattaysa evet işaretleyip onunla ilgili bilgilerinizi buradan dolduruyorsunuz. Eğer anneniz veya babanız hayatta değilse hayır kısmını işaretlediğinizde buralar doldurulmayacak. Yani zaten sistem doldurmanıza izin vermeyecek. Şu kısım önemli. Bir fotoğrafınızı dijital ortama aktarmanız gerekiyor. Yani bilgisayara vesikalık bir fotoğrafınızı cep telefonundan tarayarak ya da fotoğrafını çekerek bunu yapabilirsiniz. Dosya seç diyerek buradan dosyanın konumunu bularak neredeyse işte masa üstüne attıysanız masa üstünden Ya da flash belleğin içerisinde ise ilgili flash belleklerin içerisinden fotoğrafınızı buluyorsunuz. Buraya açacaksınız ve buraya fotoğrafınız yüklenecek. Burada fotoğrafınıza isim verirken, yani taradıktan sonra bilgisayarınıza aktardıktan sonra fotoğrafın üzerine sağ tıklayıp yeniden adlandır deyip şurada görüldüğü gibi bakın örnek bir isim vermiş. Çağrı Oztürk. Yani buradaki söylemesinin amacı şu: Türkçe karakter kullanmayacaksınız. Yani İngilizce alfabesine uygun bir isim vereceksiniz. Mesela benim ismim Fırat Şahin. Burada I'yı kullanamam, Ş'yi kullanamam. Yani Fırat Sahin yazmam gerekiyor. Bunların neler olduğunu videonun altına yorum olarak ekleyelim. Hangi karakterleri kullanmayacağınızı öğrencilerimiz bunu bilişim dersinde öğrenmişlerdi daha önce. Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Daha sonra buradaki bilgilerimizin doğru olduğunu kontrol ediyoruz. Burada okulumuzu seçeceğiz. Okulumuzu seçerken bakın bize uyarı olarak ne demiş? Öncelikli olarak okulunuzun bulunduğu il ismi. Biz Kütahya'da olduğumuz için şu an arama yerine Kütahya yazarak okulunuzu aramaya başlayacaksınız. Açılan listenin içerisinden okulumuzu seçeceğiz. Okulu doğrula butonuna basacağız. Kütahya Linyit yazayım bakalım. Evet bakın Kütahya L yazdığım zaman Kütahya Linyit Ortaokulu merkez olarak çıktı. Seçiyorum. Okulumun mail adresi, devlet okulu gibi bilgiler geldi. Okulu doğrula butonuna basmam gerekiyor mu? Doğrulaması yapılamadı diyor. Çünkü benim de şu an bilgilerimle okul uyuşmayacak. Sizin kendi bilgilerinizle büyük ihtimalle uyuşacaktır. Okulunuzu seçtikten sonra okulu doğrula butonuna basacağız. Bilsem bilgileri, eğer Bilsem'de daha önce kazanmışsanız, eğitim alıyorsanız burada Bilsem öğrencisiyim ya da değilim şeklinde bunları da belirtiyorsunuz. Bilsem öğrencisi değilimi seçtim ben. Arbis'te çekilen yukarıdaki kimlik iletişim bilgileri ve bütün bilgilerimin tam olduğunu doğru onaylıyorum. Yani buradaki bütün bilgilerin doğruluğunu teyit ediyorsunuz ve daha sonra kaydet diyerek ileri butonuna basıyorsunuz. Şu an biz bilgileri doldurmadığımız için devam edemiyoruz. Siz bu eylemleri yaptıktan sonra ileri dediğinizde sınava ilişkin bilgiler bölümü açılacak. Burada sınav dalı seçiniz bölümü var. Şu an bize açılmıyor. Sınav merkezi tercihlerini buradan seçebiliyoruz, görebiliyoruz ama bilgilerimiz uyuşmadığı için siz burada kendinize uygun olan bilgileri seçiyorsunuz. Sağlık durumu ile ilgili bilgilerle ilgili açıklamalar yapıyorsunuz. Eğer herhangi bir probleminiz varsa evet işaretleyip burada problem neyse onunla ilgili açıklama yazmanız gerekiyor. Problem yoksa hayır işaretleyin. Danışman öğretmen bilgileri var burada. Danışman öğretmenimiz okulda hocam,
Herkes kendi öğretmeni yazar.
herkes kendi sınıf öğretmenini danışman öğretmeni olarak buraya yazsın. Onun bilgilerini istiyor. TC kimlik adı ve e-posta bilgileri.
Veririz onları.
Onları öğretmenleriniz size iletir. Bu aşamaya geldikten sonra öğretmeninizle iletişime geçin. Ödeme bilgileri bölümü var. Burada diğer bilgilerini kaydettikten sonra burada ödeme ekranı açılacak. Burada kredi kartıyla 50 TL'lik bir ödeme yapmanız gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra en son onay aşaması var. Onay aşamasında da tüm bilgileriniz bittikten sonra onaylamayı tamamladığınızda Bilim Olimpiyatları başvurusunu yapmış olacaksınız. Takıldığınız yerlerle ilgili olarak okula gelirken yanınızda e-posta ve şifrenizi hazır olarak getirin. Takıldığınız yerde biz öğretmenleriniz olarak sizlere yardımcı oluruz.
Ayın 14'ü son.
Bu ayın 14'ü başvurular için son. Onu da hatırlatalım. Görüşmek üzere.